Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Şöyle bir kısa e, durum değerlendirmesi yapalım. E, artık yavaş yavaş e, yarın haftanın son günü, haftanın sonuna geliyoruz. Yarın endekste e, beşinci ve son işlem günü, yarın cuma. Şimdi haftaya başlamadan önce e, ülkemizde kayyum e, olayları, işte belediye başkanları görevden alınıyor, kayyum atanıyor. E, bu Esenyurt Belediye Başkanı görevden alındıktan sonra videolarımda da var. Şöyle bir cümle kullanmıştım. Bu görevden alınmalar, bu kayyum atamalar başka belediyelere sıçrayacak demiştim. Maalesef sıçradı. Umarım bunun devamı gelmez. Çünkü iyi bir durum değil yani. Bu hafta Amerika'daki seçimlere odaklandı piyasa ve Trump'ın kazanacağı belliydi. Bir ay önceden söyledik. Trump gelecek Elon Musk'la birlikte. Çağı kapatıp yeni bir çağ açacak. O da uzay çağı başladı. Yapay zeka, teknoloji çağı başladı. Burada da Elon Musk çok büyük görev alacak. Trump'ın konuşmasında ne diyor? Dünyaya barış gelecek. Rusya-Ukrayna savaşını bitireceğim. İsrail Filistin savaşı bitecek. Dünyada barış olacak. O yüzden ne dedik? Trump geldikten sonra altında düşüş ve düzeltme olacak. Bitcoin tarafında coinler de düzeltmeler olacak. Gelişmekte olan borsalara para girişi, para akışı olacak dedik. Dün endeks artı üç üzeri gösterdi. Artı üçe yakın iyi bir kapanış. Bugün endeks güne yatay ufak eksiler gördük. Gün sonunda bakıyoruz. Artı bire yakın iyi bir kapanış. Endeks dokuz bini deniyor. dokuz bin üzeri kapanış yapmaya çalışıyor. Bir kötü haber gelmezse, kötü bir olay olmazsa endekste önümüzdeki günlerde dokuz bin üzeri kapanışlar. Önce ufak direnç dokuz bin yetmişi konuşacağız. Sonra önemli ilk direnç yerimiz dokuz bin yüz doksan bir. Sonra yıl sonuna doğru endekste ne demiştik? dokuz bin beş yüz ile on bin sıfır otuz altı arası kapanış bekliyorum. Bu sene ben endeksi dokuz bin beş yüz üzeri kapanış bekliyorum. Şimdi bir WhatsApp grubum var, ücretsiz. Orada da on bin kişiyi tamamlayıp bırakacağım. Çünkü o kadar çok mesaj geliyor, o kadar çok arayan var. Şu an can, şu an e, video çekiyorum. Video çekerken bile arayanlar var.
Canlı yayında arayanlar var, video çekerken arayanlar var, gece arayan var, sabah arayan var. Ee, ben de istiyorum. Ben de istiyorum para kazanmanızı. Zaten niyetim bu. Yani sizin para kazanmanız, size para kazandırmak. Beni bu mutlu ediyor. Ve sonra şu cümleyi duymak. Allah razı olsun. Ha, ne kadar hoş bir cümle. Ne kadar güzel bir cümle değil mi? Ha, ben çok mutlu oluyorum yani. Ben grup sahibiyim. sekiz yıldır bu Facebook grubundayım ve bir çizgim, bir duruşum var. Yıllardır aynı. Küfür etmem, hakaret etmem. Çizgim aynı. Benim paralı grubum yok ve kesinlikle olmayacak. Özel V I P grubum da yok. Sadece bir WhatsApp grubum var. Burada Dynamics ve Kalekim portföyde olan arkadaşlar topluyorum. Çünkü iki bin yirmi beşte Kalekim'de ana kağıdımız olacak. Dynamics'te de elliye gideceğimizi söyledik zaten. Bugün e, altın vuruş başladı. Normalde altın vuruş Cuma günü, Cuma namazından sonra başlayacaktık. Cuma'dan sonra, namazdan sonra, Cuma'dan, Cuma namazından sonra saat iki buçuk üç gibi tavan yapacaktık. Ama insanlar çok seviyorlar. Dynamics'i çok seviyor. Bayılıyorlar Dynamics'e. O yüzden Dynamics'i bugün birinci tavan. Bugün bir, yarın iki, pazartesi üç, sonra dört, beş, altı, yedi. Amacımız yedi tavan yapmak. Öyle ya da böyle burada elliye gideceğiz. Onu söyleyeyim. Allah nasip ederse, Allah izin verirse tabii yani. Sağ hoş olursak. Yani. Kalekim'de otuzu geçtik. Süper bilanço geldi. İyi bilanço gelecek dedim. Süper bilanço geldi. otuzu geçtik. otuz bir doksan dört gösterdi dün. Kısa da bir kırk üstüne atacak. Sonra bu ay ellileri konuşacağız. Kuzugiyo'da her an haber düşebilir. Kuzugiyo'nun haberi düşecek. Ama hangi haber net ayrıntı verilmiyor. Sadece bana söylenilen sağlam kaynaktan haber düşecek. Pazarlık var, görüşme var, anlaşmaya çalışıyorlar, haber düşecek. Belki bu akşam düşebilir. Belki iki gün sonra düşer. Belki bir hafta sonra. Ama Kuzu'da yakında haber düşecek. Onu söyleyeyim. Düşecek. Söke'de bu ay yirminin üzerine atacağız. Allem edeceğim, gullem edeceğim, onu edeceğim, bunu edeceğim. Söke'yi bu ay yirminin üstüne atacağım. Sonra kırk hareketi başlayacak. Bana söylenilen ya Söke ya Olun. İkisinden birine iyi bir haber düşecek. Olun'a düştü. Zaten Söke Olun aynı şirket zaten. Sahiptir. Aynı ikisi kardeş şirket zaten. Söke'de kırk lira hedefimiz var. Olun'da da malı olan arkadaşlar yirmiyi beklesin. WhatsApp'a bakamıyorum. O kadar çok mesaj, o kadar çok mesaj. Lütfen bana sohbet için yazmayın. Lütfen bana gereksiz bir şey yazmayın. Çünkü çok yorucu oluyor. Her gün beş yüzün üzerinde mesajı WhatsApp'ta cevaplamak çok yorucu. İnanın yorucu. Ben de insanı dinlemek istiyorum. Yani adam bir şey soruyor, iki gün sonra dönüş yapabiliyorum. O kadar çok boş mesaj geliyor ki.
Benim sizden bir maddi beklentim yok. Hediye beklentim yok. Ben grup sahibiyim. Benim görevim var. Görevlerim var. Bilgilendirmek, sizi korumak, yol göstermek. İsteyen benim adımlarımı takip eder, peşimden gelir. İsteyen gitsin burun dikine, ne hali varsa görsün yani. Ben bu piyasanın eskilerindenim. Biliyorum kim hangi tahtada ne yapıyor, ne ediyor. Hepsini biliyorum yani. Çoğu şirket sahibini tanıyorum yani. Ama benim çizgim belli. Gidişatım belli. Duruşum, çizgim aynı. Bana güvenen, bana inanan adımlarımı takip eder. İnanmayan, güvenmeyen gitsin ne hali varsa görsün ya. Ya beni yormasın. Benim psikolojisi bozuk, terbiyesi bozuk insanlarla uğraşacak, ayıracak zamanım yok. Ya ben de artık yaşlanıyorum ya. Ya biraz yani biraz da beni anla kardeşim ya. Bana zırt pırt WhatsApp'ta mesaj atıp durma yani. Ya beğenmiyorsan git ne halin varsa gör ya. Lütfen. Ya rica ediyorum. Bakın yani yoruluyorum gerçekten ya. Biz yolumuza devam. Yarın demiştik ikinci tavan. Kuzuya haber düşünce zaten kırk üstünü açacak. altmış hedef var dedik. Kuzu'da iki bin yirmi beşe hazırlık yapıyoruz. Söke'de bu ay yirminin üstünü açacağım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Gerisi boş yani. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.